Hasan Öztürk. Seçimler öncesi CHP içindeki bir yapı kurdukları cepheyi tahkim ediyor. Oy ve Ötesi bugünlerde ne yapıyordur hiç düşündünüz mü? 2013'teki Gezi provokasyonundan sonra örgütlenen bir yapıdır Oy ve Ötesi. Ve bu yapı Türkiye'de uluslararası bağımsız gözlemcilerin bile takdirini kazanan seçim güvenliği konusundan kurulduğundan bu yana hep olumsuz raporlar hazırlayan bir derneğe dönüşmüştür. Oy ve Ötesi tıpkı Birleşik Haziran Hareketi gibi, tıpkı 10 Aralık Hareketi gibi CHP'nin dönüşümü ya da yeni CHP için olağanüstü çaba sarf etmiştir. Bugün acaba Oy ve Ötesi, Birleşik Haziran Hareketi ve 10 Aralık Hareketi ne yapıyordur diye kafa yorarken cevabın bir kısmını dün Cumhuriyet Gazetesi'nden öğrenmiş olduk. Öğrendiğim cevaba gelmeden önce söz konusu yapıları biraz daha tanıyalım isterim. Oy ve Ötesi, Gezi'nin mahsulü bir sivil toplum kuruluşu. Kendilerini taban hareketi olarak gelişen ve sandık güvenliği için Türkiye çapında binlerce kişilik gönüllü ordusundan oluşan bağımsız sivil inisiyatiflerinden biri olarak tanımlıyorlar. Ve 2014'ten itibaren Türkiye'de seçim güvenliğinin azaldığı algısı üzerinden kuruluş gerekçesi ileri sürüyorlar. Binlerce gönüllüyle kendi kurdukları seçim ağı üzerinden sonuçları ilan etmeye kalkışıyorlar. Birleşik Haziran Hareketi de tıpkı Oy ve Ötesi gibi Gezi provokasyonundan sonra Ankara'da 1 Ağustos günü kuruldu. Faşizmle mücadeleden fiilen söz eden grubun içerisinde sol marjinal partiler ve sivil toplum kuruluşlarının yanı sıra Türk Tabipler Birliği, Mühendisler Odası gibi birçok kuruluş vardır. Amaçları arasında savaş karşıtlığı da var ama onların savaş karşıtlığından anladıkları PKK terör örgütüyle olan amansız mücadele. Savaş karşıtı bu harekete müzahir yapılar, PKK terör örgütüne yönelik ne zaman bir operasyon, bir harekat olsa ortalığı birbirine katmaya kalkışıyor. Birleşik Haziran Hareketi'nin asıl amacı Gezi'ye eklemlendiremedikleri terör örgütü PKK'ya müzahirler grupları da kapsayan bir cephe kurmak. Bunda başarılı oldular mı sorusunun cevabı ise maalesef kısmen evet. Ne demek istiyoruz? Biraz açalım. 10 Aralık Hareketi'nin sekreteryasında da bulunan Canan Kaftancıoğlu bugün CHP İstanbul İl Başkanı. Yine Oğuz Kağan Salıcı CHP Genel Başkan Yardımcıları arasındaki en etkili isim. Bu ekip 2019'daki yerel seçimlerde Birleşik Haziran Hareketi, Oy ve Ötesi, 10 Aralık Hareketi gibi grup, dernek, STK'ları bir cephede buluşturdular ve özellikle HDP oylarının kurulan Millet İttifakı'na yönelmesini sağladılar.
Bu bir başarıdır ve bu başarı üzerinden şimdi yeni bir hazırlık içindeler. Bugün HDP'nin Millet İttifakı ile kurduğu zimni ittifak her geçen gün alenileşiyor. Her geçen gün HDP ve HDP'ye yakın isimler ittifaktaki güçlerini, etkilerini açık ediyor. PKK terör örgütünün Kandil'deki baronları da her vesileyle HDP'nin ittifaktaki rolüne işaret ediyor. Seçimlerden sonra kurulacak hükümette HDP politikalarının işlerlik kazanması için gerekli her türlü desteği vereceklerini de açıktan ilan ediyorlar. Şimdi Oy ve Ötesi, Birleşik Haziran Hareketi ve 10 Aralık Hareketi'nin ne yaptığına ilişkin Cumhuriyet Gazetesi'nden öğrendiğimiz bilgiyi sizinle paylaşalım. CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, seçim güvenliğini sağlamak için çalışmalara başladıklarını açıklamış. Kaftancıoğlu, Sandık Savunma Hareketi ismiyle bir avukatlar ordusu kurduklarını söylüyor. Diyor ki, bir avukat ordusuyla sandıkların korunması ve yaşanabilecek hukuksuzlukların önüne geçmeyi amaçlıyoruz. Ben iktidarın seçim öncesinde ve seçim günü kaybetmemek için her türlü yalana başvuracağını, her türlü hukuksuzluğu yapacağını düşünüyorum. Oy ve ötesi olmadı, sandık savunma hareketi verelim. Bakın Oy ve Ötesi, Birleşik Haziran Hareketi ve 10 Aralık Hareketi neye dönüşmüş gördünüz mü? Bu kez de sandık savunma hareketi olmuş, gerekçeleri de yine aynı, seçim güvenliği. Şimdi birkaç soru. Oy ve Ötesi 2014'ten sonraki seçimlerde ne yaptı? O seçimlerle ilgili bağımsız uluslararası gözlemcilerin raporlarına rağmen Türkiye'nin seçim güvenliği konusunda nasıl bir kötü imaja imza attı? 2018'de Cumhurbaşkanlığı seçiminde Muharrem İnce'nin adam kazandı demesini kabullenemeyen CHP'lerin kafasını karıştıran seçim ve sandık gözlemcileri acaba bu söz konusu yapılarla ne kadar ilişkili? Türkiye'deki seçim güvenliği ve seçimlerin şeffaflığı konusunda bugüne kadar herhangi bir tereddüt olmuş mudur? 30 Mart 2019'daki yerel seçimlerde iki kez yenilenen İstanbul seçimleri dahil. Peki bütün bunlar ortadayken kendilerine yakın araştırma şirketlerine Türkiye'de seçim güvenliği yok ya da azalıyor sonucu hazırlatan ve bunun üzerinden şimdiden bir hazırlık yapanların gerçek amacı ne? Acaba genel seçimlerin sonuçlarını şimdiden şaibeli hale getirmek için bir çalışma mı var? Ve son soru. Türkiye 150 yıllık demokratik geçmişine rağmen 70 yıllık çok partili hayat ve serbest seçim geleneğine sahip olmasına rağmen neden seçim güvenliği yok algısını oynuyorlar?
Mehmet Metiner. Sokaktan iktidar devşirme dönemi. Cumhurbaşkanımız bir şey diyorsa bildiğindendir. Sokağa adres gösterenlere verdiği cevap üzerinden tepinen siyasetçiler bilsinler ki oyun var oyun içinde. Sokakları türlü bahanelerle karıştırmak oyunlardan biri. Karışık sokaklardan iktidar devşirmeye kalkışmak son dönemlerin gözde oyunlarından biri. Kazakistan bunun en son örneği. Mısır'da bu başarıldı. Seçilmiş Cumhurbaşkanı kendi kabinesinde görevli Savunma Bakanı tarafından askeri darbeyle alaşağı edildi. Tunus ve benzeri yerlerde demokratikleşme sürecinin nasıl tersine çevrildiği de malum. Kazakistan örneği üzerinde iyi durulmalı. Orada oyun içinde oyun var. Hamlelerin içinde Türkiye'ye yönelik olan da var. Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasından sonra bölgenin en büyük ve en etkili devleti olan Kazakistan'da meydana gelen, getirilen sokak hareketleri tesadüfle açıklanamaz. Görünür gerekçe ekonomik koşullar. Bir de demokratik siyasal sebepler. Asıl perdenin arkasında ne var? Önemli olan onu bilmektir. Türk devletlerinin ekonomik ve siyasi açıdan bir birlik oluşturmaları sürecinde Türkiye'nin üstlendiği rol açısından bakıldığında kimlerin bundan rahatsızlık duyacağını varsaymak hiç de zor olmasa gerek. Türkiye'nin yeni ekonomi modeliyle başarılı olması halinde bölgenin belirleyici bir siyasi aktörü olacağı sır değil. Bu haliyle bile kendisine rağmen kurulan denklemleri bozacak güce sahip olduğunu herkese gösteren Türkiye'nin ekonomik olarak çok daha güçlü olması halinde nelere muktedir olabileceğini o malum güçler biliyorlar elbet. O yüzden zayıf bir Türkiye olsun istiyorlar. Kazakistan üzerinden Erdoğan liderliğindeki Türkiye'ye verilen mesaj gayet açık. Ayrıca Türkiye ile birlik oluşturan diğer devletlere verilen mesaj da. Kazakistan'da öngörülen iktidar değişimi gerçekleştirilemedi ama iktidarın siyasi ve askeri gücü bağımlı hale getirildi. Bunun altına önemli çizmek gerekir. Sokak hareketlerinin arkasında hangi uluslararası gücün olduğu yakında netlik kazanır. Görünen o ki şimdilik kazançlı çıkan tek ülke Putin'in Rusya'sı oldu. Kazakistan sadece Rusya'nın nüfusunu kırmak için değil, Çin'in ekonomik hegemonyasını bitirmek mücadelesinde de kritik öneme sahip bir devlet. Türkiye'nin siyasi ve ekonomik gücünü kırmak açısından da nirengi öneme sahip. Bu ayaklanmanın arkasında ABD varsa şimdilik itibarıyla kazanan Rusya oldu. Çin'in bu duruma vereceği tepkiyi görmek lazım. Çin'in Kuşak Yol Projesi'nin kilit ülkelerinden biridir Kazakistan. Rusya'nın Çin'i dışlayan bir politikası olursa orada yeni oyunlar ve kamplaşmalar kaçınılmaz hale gelebilir.
Dedim ya, oyun var oyun içinde. Sokaklar bu oyunların prova alanı. Son dönemlerde sokaklardan iktidar devşirmek en kolay yol haline geldi. Türkiye'de bu yol defalarca denendi. Başarılı olunamayınca askeri darbe için düğmeye basıldı. 15 Temmuz o sürecin devamı niteliğindeydi. Halk direnişiyle bertaraf edilince amaç değişmedi ama yeni oyunlar devreye alındı. Ekonomik terör oyunlardan biriydi. Türkiye'nin ekonomisine saldırılar başladı. Pandemi bu oyun için paha biçilmez bir imkan sağladı. Amaç belliydi. Ne pahasına olursa olsun Erdoğan'ı devirmek. ABD Başkanı'nın açıkladığı bu amaç 15 Temmuz'un devam edeceğinin bariz bir ifadesiydi. İçerideki elemanlarla iki şeyin altı çizilecekti. Ekonomi çöktü. Bunun müsebbibi Erdoğan'dır. Türkiye Erdoğan'la ve başkanlık sistemiyle birlikte demokrasiden uzaklaştı. Hukuk ve adalet kalmadı. Tek çare Erdoğan'dan kurtulmak. Bunun için de derhal seçim. Niçin derhal seçim? Çünkü pandemi ve ekonomik koşullar bunun için gerekli olan zemini ziyadesiyle sağlıyor. Yarın ekonomi düzelirse muhalefetin Erdoğan karşısında hiç şansı kalmaz, biliyorlar. Ekonomik koşulları kaşıyan sokak çağrıları ve bunun daha rafine biçimi olan siyasi mitingler iş bu amaca hizmeti amaçlayan hamlelerdi. Kazakistan'ı karıştıranlar Türkiye'yi de karıştıracak bir iklimin hazır olduğuna inanıyorlardı. Türkiye bu anlamda asıl hedef ülkeydi. Kazakistan'da denenen şey başarılı olsaydı Türkiye için de düğmeye basılacaktı. Cumhurbaşkanı'nın sokak konusunda o uyarıcı mesajı vermesinin en önemlisi de 15 Temmuz'daki halk direnişleri örnek göstermesinin sebebi de buydu. Bunu anlayacak siyasi akıl olmayınca önünü görmekten yoksun elemanlar da televizyon ekranlarında boş beleş polemiklerle konuyu saptırma yoluna gittiler. Amerika'dan ses veren bir elemanın ordu Erdoğan'a el çektirmeli yollu mesajlar vermesinin aynı zaman dilimine denk gelmesini de not edin ki o aklı evvellerin bilerek veya bilmeyerek kimin oyun planında figüranlık yaptıklarını bilesiniz. Kazakistan'ı sadece Kazakistan üzerinden okuyanların aklına şaşarım vesselam. Mehmet Metiner.